Erkut?
Konuşmamız lazım Gonca.
Ne oluyor?
Haberleri iyi değil. Serdar'ı enselemiş bizim çocuklar.
Ne? Ne diyorsun sen ya?
Olacağı buydu Gonca. Ne sanıyordun ki?
Necdet Serdar'ı yakaladıysa yaşatmaz. Erkut ne olur bir şey yap.
Tamam tamam merak etme. Sakin ol. Bir şekilde becermiş seninki kurtulmayı.
Peki bir şey olmuş mu? Yani yaralanma falan.
Yok yok iyiymiş.
Erkut benim onun sesini duymam lazım ne olur.
Şimdi olmaz Gonca.
Ya lütfen.
Ya Gonca zaten demin aradı Necdet Bey'in yanındaydım. Çaktırmayacağım diye aklı karayı seçtim.
E iyi ya işte Necdet de yok. Ver şu telefonu arayayım.
Gonca olmaz. Aşağı inmem lazım. Toplantısı var Necdet Bey'in. Adamlar gelecek şimdi.
Sen beni anlamıyorsun Erkut. Benim burada neler yaşadığımı bilmiyorsun.
Tamam. Toplantı başlasın ben getireceğim telefonu. Hem Necdet Bey'in de dikkatini çekmemiş olur. Tamam.
Of. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur sana yalvarıyorum.
Hadi bakalım çıkarın siparileri. Gazoz kapağına oynamayacağız.
Herhalde yani.
Bu ne Veyso? Bunlar çok değil mi? He? Benim üzerimde de fazla yok.
Oğlum seni benim var ya. Madem koca karıyı tokatlayamadık, biz de cebimizdekini katlayalım yani, değil mi?
Ya öyle de bunlar senin paran oğlum.
Ya Cemal senin benim var oğlum, biz ortak değil miyiz ya?
Ya öyle de.
Öyleyse.
Peki hadi.
Hadi bakayım herkes kendi sahasına. Öyle dip dibe paslaşma falan olmasın.
Paslaşma mı? Yok, ben paslaşmayı hiç sevmem. Doğrudan kaleye çalışırım.
Bilemem artık. Ben uyarayım da.
Uyar uyar. Bana hepsi uyar. <laughs> Hadi Cemo. Şu kerizleri bir güzelce alalım, tamam mı? Haydi bakalım beyler.
Kim gecenin bu saatinde? Kim o?
Benim.
Gel yavrum, gel içeri.
Yok ya teyze.
Ah kuzum, senin ne işin var bu saatte sokaklarda yavrum tek başına? Bir şey mi oldu yoksa?
İnci ne oldu? İyi misin? Çok korktum Elif abla, çok.
Ne oldu evladım, söylesene.
Evde tek başımaydım. Babam da gelmedi. Dışarıdan sesler geldi. Ödüm koptu.
E peki bir başına buralara gelmeye korkmadın mı yavrum?
Ses kesilince hemen koşup geldim. Ne yapayım?
Ah yavrum benim, hadi geç içeri, hadi geç.
Hadi oturalım. Başına evden çıkman çok tehlikeli İnci. Ama ne yapayım? Babam gelmedi ki. Çok korktum. Babam beni sevseydi gelirdi. Öyle söyleme ama. Kimse istemiyor işte Elif abla. Sevmiyorlar beni. Öyle değil. Hepimiz seni çok seviyoruz. Baban da, Rabia teyze de, ben de. Babanın bir işi vardır. Ondan gelmemiştir, üzülme.
Bak sana börekle süt getirdim yavrum.
Börek çok güzel İnci. Ben biraz önce yedim.
Hadi artık üzülme yavrum. Bak biz yanındayız senin. Oy oy pırlanta bunlar. Hadi yiyin yemeğinizi şimdi.
Eline sağlık Rabia teyze.
Afiyet olsun yavrum.
Afiyet olsun Tuğçe'cim.
Yok Tülay'cığım. Sağ ol. Benim pek iştahım yok. Malum hepimiz için zor bir gündü bugün.
Aliye Hanımcığım aç karnına olur mu hiç? Hem ilaçlarınızı içeceksiniz. Hadi iki lokma da olsa yiyin bari.
Yok canım istemiyor Tülay. Sağ ol.
Tuğçe'cim sen niye yemiyorsun tatlım?
Canım istemiyor.
Ama bak öyle olmaz ki. Tülay teyzen ne güzel şeyler hazırlamış. Eğer yemezsen çok üzülür. Değil mi Tülay teyzesi?
Tuğçe'cim hadi ama benim hatırım için ye.
Anne.
Söyle kuzum.
Sen de Melek teyzeye üzüldün diye mi yemek istemedin? Çok mu hasta Melek teyze?
Sen nereden biliyorsun?
Ben yani Tuğçe sizi merak etti öyle geç kaldığınız için ben de dedim ki Melek teyzen hasta olmuş biraz diye söyledim.
Nesi var?
Sofrada böyle şeyler konuşulmaz Tuğçe'cim. Hadi yemeğini ye kızım.
Söylesen ne olur ya. Merak ediyorum ben de. Edemez miyim? Siz bütün gün onun yanında mıydınız?
Evet.
Peki hiç konuştun mu? Sana neden hasta olduğunu söyledi mi Melek teyze?
Tuğçe'cim, sonra dedim kızım.
Bir şey söyleyeceğim. Yarın beni de götürür müsünüz?
Tuğçe'cim, tatlım hastaneye öyle herkesi almazlar ki. Melek teyzen iyileşsin, o zaman ziyaretine gidersin, tamam?
Babam nerede o zaman? O niye gelmedi ki?
Melek teyzeni yalnız bırakmak istemedi kızım. Yanında kaldı.
Abi iyi misin?
Geldiniz mi?
Abi kaç saattir buradasın? Acıkmışsındır. Git bir şeyler ye istersen.
Yok Selim.
Kenan abi, iki lokma bir şey girsin midene. Hatırımız için. Bak biz buradayız zaten.
Zeynep'ciğim gerçekten istemiyorum, sağ ol.
Hala kendini mi suçluyorsun? Abi yapma böyle ne olur. Kendine haksızlık ediyorsun.
Ben biraz hava alayım.
Canlarım, sizin uykunuz mu geldi? Hadi kalkın da yatırayım sizi ben.
Burada yatalım Rabia teyze lütfen. Lütfen Rabia teyze.
Peki, madem çok istiyorsunuz bu gecelik burada yatın. Hadi çarşafları getireyim ben şimdi.
Rabia teyze bir şey sorabilir miyim?
Sor yavrum.
Ya babam gidip beni evde ararsa?
Sen merak etme yavrum. Cemal oğlum evde olmadığını görünce burada olduğunu anlar. Hadi ben şimdi yatağınızı yapayım sizin.
Bu kızlar da beni çok seviyor be. <laughs>
Hay ben böyle şansın içine ya.
Oyun dediğin ağızla oynanmıyor abicim. Bilek derler buna, bilek. <laughs> Bak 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 şunlara bak.
Siz anca böyle boş boş ötün. İşte adamın biletini böyle keserler. <laughs>
Ne oluyor lan? Fazla abarttınız ama ha. Ne var? Karı gibi. Ha, iyi, ne oluyor? Lan oğlum saymıyorum lan.
Bak ayıp oluyor ama.
Bana bak, az önce yer açarken yükselttik oğlum. Nasıl oldu bu iş?
Bak çamura yatmayın, yeminle çok kötü bozuşturdu ha. Sekizinin üstüne onlu düştüm, görmediniz mi?
Yo, ben bir şey görmedim.
Ya bir git işine ya.
Hop! Ne oluyor lan? Bizi enayi mi sandınız oğlum?
Lan basın gidin.
Lan dur lan dur.
Lan sizi adam yerine koyup.
Çıkın dışarı çıkın.
Masaya oturan da kabahat.
Lan oğlum siz kimi kimin mekanından kovuyorsunuz lan?
ya
Lan şerefsizler. Siz giderken biz geliyorduk be. Lan şerefsiz. Sıkıysa teker teker geleydiniz lan.
Basın gidin lan. Bir daha buraya uğramayın ha.
Ya yürü Cemal yürü, bir an önce gidelim şuradan yoksa elimden bir kaza çıkacak ya. Lan oğlum ben onlara yapacağımı bilirdim ama. Neyse. Ne yapacağız oğlum? Paraların hepsini verdik. Ne vermesi lan? Babalara geldik oğlum, resmen babalara geldik ya.
Hadi iyi geceler kuzucuklarım. Güzel güzel rüyalar görün.
İyi geceler Rabia teyze.
İyi geceler Rabia teyze.
Size de güzel yavrularım. Ama yatmadan önce biz neyi unuttuk?
Dua etmeyi.
Ya. Hadi ben çıkayım da siz güzel güzel dua edin.
Allah'ım lütfen rüyamda annemi göreyim. Onu çok özledim. Amin.
Allah'ım ailemi çok merak ediyorum. Anneme babama kavuşmak için bana yardım et. Allah'ım ne olur. Amin. İyi geceler İnci.
İyi geceler Elif abla.
Geldin mi?
Al. Yalnız acele et Necdet Bey, yokluğumu fark etmeden inmem lazım. Kapıda bekliyorum.
Tamam.
Alo.
Serdar.
Gonca.
Nasılsın?
İyiyim. İyiyim ben.
Başına gelenleri duydum.
Merak etme. Geçti.
Erkut'u anlatınca çok korktum. Seni hemen aramak istedim ama telefonu anca alabildim. Serdar. Ben çok korkuyorum. Necdet seni bulana kadar asla vazgeçmeyecek.
Biliyorum.
O yüzden bizim bir an önce buradan çıkıp gitmemiz lazım. Ben eşyalarımı hazırladım zaten. Sabah erkenden evden çıkacağım.
Gonca.
Erkut da bana yardım edecek zaten. Evden çıktım mı gerisi kolay.
Ya Gonca beni bir dinle.
Ama bak senin de çok dikkatli olman lazım. Necdet evden kaçtığımı anladığı an deliye dönecek çünkü.
Gonca ben parayı kaptırdım.
Ne?
Ya adamların elinden kurtulup kaçarken bir an orada bıraktım. Özür dilerim Gonca ya. Çok özür dilerim.
Tamam, tamam Serdar. Bak, para falan umurumda değil benim. Tamam mı? Yeter ki sen yanımda ol.
Gonca. Birkaç gün daha bekleyelim olur mu?
Ama...
Ya bak, ikimizin de güvenliği için. Acele etmeyelim olur mu? En doğru zamanı bekleyelim. Ya bu sefer de yakalanırsak bir daha kaçma şansımız olmayabilir.
Peki, sen öyle diyorsan.
Gonca.
Efendim?
Yok bir şey Gonca.
Sağ ol.
Kim o?
Aç ben Cemal ya Cemal.
Hayırdır oğlum bu saatte?
Hayır hayır.